Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye Rusya Çin çıkışı gündem oldu. Türkiye Gazetesi yazarı Yeşim Erarslan'ın özel haberine göre M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye, Rusya ve Çin ittifakı çıkışı uluslararası kamuoyunun tepkisini ölçmeye yönelik stratejik bir hamle olarak yorumlandı. Uzmanlara göre bu öneri NATO üyeliğiyle bağdaşmasa da A B D-İsrail politikasına karşı sert bir duruşun işareti olabilir. İsrail'in Gazze'deki saldırıları ve A B D'nin desteğiyle yürütülen politikalara yönelik tepkiler büyürken, M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Türkiye Rusya Çin ittifakı önerisi tartışmalara yol açtı. Bahçeli'nin olası üçlü ittifakı gündeme getirmesi uluslararası sistemin tepkisini ölçmeye yönelik bir hamle olarak yorumlandı. Uluslararası İlişkiler uzmanı Profesör Doktor Hasan Köni, Bahçeli'nin çıkışının stratejik bir mesaj olduğuna dikkat çekti. Türkiye için bazı olaylar göze alınarak bu çıkış yapılmış olabilir. Şu an böyle bir ittifak girişimi yok ama bu öneriyle A B D'nin veya NATO'nun vereceği tepki ölçülmek isteniyor ifadelerine yer verdi. Profesör Doktor Hüseyin Bağcı ise ittifak önerisinin fiiliyata dökülmesinin imkansız olduğunu belirterek Türkiye'nin Rusya ve Çin'le ittifak yapması için NATO'dan çıkması gerekir. NATO'dan çıkmak Türk ordusunun NATO standartlarını terk etmesi demektir ve bu sistemin dağılması anlamına gelir. Bahçeli'nin açıklaması karşı tarafa bir gözdağı verme ve uluslararası tepkileri ölçme amacı taşıyor olabilir sözlerine yer verdi. Uzmanlara göre Bahçeli'nin açıklaması Türkiye'nin Batı İttifakı'na alternatif arayışına işaret etmese de A B D-İsrail politikalarına karşı sert bir duruş sergileme amacı taşıyor. Bu çıkışınsa İsrail'in Gazze'deki saldırılarına karşı uluslararası kamuoyunun dikkatini çekmeyi hedeflediği ifade ediliyor.